Karşı karşıyayız. Ve maçımıza Poco ile başlıyoruz.
Bu sefer başka bir kardeşimiz var. O da
Bu sefer yanımızda başka biri daha var.
Mustafa.
Bize komşu olarak geldiler.
Hı.
Şimdi oyuna başladık bakalım.
O adam varmış. Şimdi Nida ilk kişilik oluyor.
Hop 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 hop.
Git Nisa.
Lan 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 lan.
Lan! Yol varmış.
Abi hiç fark etmedim arkadaşlar.
Bunun hepsini öldürsem <laughs> 15 karakter olsun.
Öl be öl ya.
Ben bir keresinde
İnsafsız. İnsafsız.
biriyle iki karakter çıkarmışım ben bir tane kutuda bir keresinde.
İnsafsız öldürecek.
Ben bir tane kutuda bir keresinde iki tane karakter çıkarmıştım.
Arkadaşlar biz oynuyoruz.
Yok, bir tane çıkardım.
Biz oynuyoruz.
Yo iki tane valla.
Arkadaşlar konuşuyor.
Hayır, bir tane.
Biriyle biriyle.
Evet. Evet, evet bizim kanalımızda arkadaşlar siz görmüşsünüzdür. Yanımızdaki arkadaşımız anlamıyor.
Kutu kutu kutu.
Kardeşim Mega Kutu'dan hatırlıyorsunuz. İlk karakter çıkarmıştı Mega Kutu'dan. Nasıl yaptıysa. Ve yeni bir kutu alıyoruz. Dediğim gibi önceden hatırlıyorsunuz bir sürü karakterim vardı ama hepsi güncellemeyle gitti.
Takıyorsun.
Gitti gitti gitti. Neyse tamam hadi yeter. Bir şey aldık mı başka? Hayır. Yeni bir şey gelmiş. Bu arada dışarıda olduğumuz için başka
Sen daha mı şanslısın?
sesler alabilirsiniz.
Berat geldi, Berat.
Ve dediğim gibi yine kardeşim, şu en küçük kardeşim yanımda dur, yükseltemedim. Heh, tamam. Yine bir oyun daha karşısındayız.
Şimdi ben. Neden?
Oynarım ki, oynamayı çok biliyorum.
Şimdi
Nereye oturacağım ki?
Ha,
sıra arkadaşımızda.
Nerede?
Bakalım neler yapacak.
o ben değilim. Ben daha iyi değilim.
Sen şu aşağı diğer kutuyu alsana.
Aha. Ben bir tane aldım. Hı.
Aa, robot yine canlandı.
Sana.
Her türlü ses duyabilirsiniz.
Arkadaşım ne yapıyor lan burada?
Hiç sıkıntı. Hiç. O da kutu topluyor kanka.
Şaka mı?
Aa yine ben Nita.
Allah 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 Allah.
Allah Allah. Seni, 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 seni. Allah çeli. Çeli. Çeli.
Aa, bir takım daha gitti.
Takımda.
İki takım kaldı. Adamlarla siz.
İki takım kalmadı.
İki takım iki.
Ha, iki takım kalmış.
Adamlarla siz.
Ben kardeşim yine konuşuyor.
Ama gerçek ya.
El Primo git.
El Primo.
Oo, bizimki El Primo'yu öldürmüş. Adamsın 007. Şimdi kardeşim Eymen'de kutu falan aldık mı ona bakıyorum.
Ben. Aldık.
Galiba aldık kutu. Ve yine bir kutu aldık.
Aldık. Dur ben açayım. Aa yok elmas.
Aa, elmas almışız. Kutu sandım. Şimdi sıra kardeşim Eymen'de.
Dur ben bunu ya.
Yine kardeşim Eymen'de. Kardeşim şimdi başlıyor.
Bir ben yapacağım ya.
Aa bak Poco Poco.
Dışarıda her şey olduğu için her şeyi duyabilirsiniz.
Adamda da Poco var. Poco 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 Poco.
Tamam. Her şeyi duyabilirsiniz. Çünkü dışarıda başkaları da var arkadaşlar.
Lan Poco Poco.
Siz kendiniz oynayın Ya da sesi kısın dinleyin.
Ben çok güzel bir şarkıcıyım.
O kadar. Allahu Ekber.
Ben çok güzel bir şarkıcıyım.
Ama çok kötü de ölen bir şarkıcı.
Love ya.
Biliyorum Berat. Berat ülkenin yerlerine gidiyor.
Aa, Rosa'nın özel gücü var ama ha. Neyse öldürdü.
Bizim evde.
Kardeşim yükleniyordu ki bir şey oldu. Neyse devam.
Git lan açıyorum. Git lan.
Oha.
Biliyorum bizim evde havuz var. Havuz var. Bizde.
Ben buraya geçiyorum.
Ben hep orada yüzüyorum.
Aa, bizim Eymen kazandı.
Lan Poco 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 Poco. İkimiz de Poco.
Devam dedik arkadaşlar.
Ben koltuğu alıyorum. Arkadaşlar koltuğu alıyorum.
O üçüncü deneyime geldik. Ne kadar şaşırttı.
Karakter mi aldı?
Hayır.
Evet.
Ha?
Da karakter almadık.
Kolt.
Arkadaşlar devam ediyoruz biz.
Kolt aldık abi.
Az kaldı. Galiba evet Colt almışız. Bilmiyorum. Görmedim. Oo, bir de şey de aldık. Colt aldık.
Kolt.
Ya ne döndün
Bekle.
Ben Haydut Kolt'la yakılı Yıldız Colt almışım bir keresinde.
o? Evet hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar, biz Haydi Colt'la Rock Yıldızı Colt almıştık.
Kesin karakter çıkar ama.
Yok ya.
Nita. Nita.
Ben kodla oynayacağım.
E ben.
Şimdi sıra bende arkadaşlar, beni izleyeceksiniz.
Abi.
Ben Colt'ta pro olduğum için Colt'la oynuyorum.
Ben de kodla oynayacağım.
Ve arkadaşlıkta ya bir yürüyün gidin ya. Oynadıysanız oynadınız, bana ne?
Bizim arkadaşımız var ya. Valla. Eren abim.
Arkadaşımız Eren arkadaşlar.
Eren abim.
Bir de benim başka bir arkadaşım vardı. O da Brawl Stars oynuyordu. O da silindi.
Aa, Colt oldu bu sefer de, ne kadar. Sen oraya git.
Bende de Poco Poco almıştı.
Sen oraya git. Sen oraya git.
Bende de Poco Poco almıştı.
Sen oraya git, ben buraya.
Seni duyuyor mu o da?
Duymuyor. Herkes bilir. Ben öylesine dedim.
Adamı rahat bırak da nereye giderse gitsin ve oynasın yani.
Hayır, arkadaşının yanına gittim, biz hamleyi yapıyorduk.
Hayır kanka. Hayır kanka, orada kutu vardı da almış galiba. La almamış. Öl la. Dur geliyorum. Çok kendinden büyük işlere kalkışma. Kendinden büyük işlere kalkışma.
Sen 9 elmasın.
Allah Allah Allah. Hayır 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 hayır. Oğlum lan. Öldürsün artık, eşek değilsin. Eşek değilsin. O sonunda. Ve kazanırım arkadaşlar. Birinci olduk. Her türlü sesi duyabilirsiniz diyorum. Hatta sesi kısın gerçekten ya. Çok kötü bir YouTuber olmak istemiyorum. Sesi kısın. Bu garip bir şey oldu. Bu sefer ben bir de tek kişilik oynamak istiyorum. Onda ama iki kişi olmak için şey seçiyorum.
Nita.
Nita ile iki kişi olacağım. Tek kişilikte iki kişi. Hileye bak. Ne kadar hileci bir insanım.
Ha ayın da öldür de görsün. Ayın da seni öldürür.
Ayım beni öldüremez. Ayım beni öldürürse ona akşam yemek vermeme cezası veririm.
Öldürür.
Ben Nita'nın hayatını izledim YouTube'da.
Ha, evet arkadaşlar, onunla kardeşim izledi. Hayır, adam geliyor bir de şey Barley o şeyden uzaktan.
Robot.
Ha öl öl de gör, dur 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 dur.
Ayı, ona ayı yap ayı.
Allah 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 Allah, hayır öldürmüş bile. Oğlum yardım edin, insaflı olan yardım etsin lan.
Yardım edin!
Adamı değil lan bu.
Hayır. Lan ya yürü git. Canım az kaldı ya.
Yürü git be.
Hayır hayır.
Yürü git bebe.
Baksana bir de El Primo, herkes kaçıyor lan. Hayır hayır hayır. Öldüm. Arkadaşlar öldüm. Şimdi yanımızdaki konuğumuz oynayacak. Neyse üçüncü olduk.
Ben kodla oynayacağım.
Evet arkadaş, yanımızdaki konuğumuz Colt oynamak istiyor. Ben bu arada yanımızdaki komşumuz şey aslında.
Mustafa.
Komşu ses. Komşu sesi. Aa, koltuğu seçtim. Haydi bismillah başladı. Allah, yanlışlıkla tek hesaplaşma yaptım. Neyse, her şeyi duyabilirsiniz, yine söylüyorum.
Bak ama bu kutuları açayım.
Lütfen sesi. Aç bakayım kanka hadi. Yüz aç ortadaki.
Bak. Aha aha. Biz bittik lan Rosa.
Şuradaki kutuyu al.
Dur dur. Ben seni öldüreyim mi? Öldüreyim mi seni?
Öldürsün öldürsün öldürsün.
Hayır ya.
Bak öldürsün dedim, öldür.
Çok güçlü, ne yapayım, çok güçlü.
Evet Rosa iyi.
Ya ben Poco'yu alacağım. Ben Poco'yu alacağım.
Bir kupa aldık en azından senin sayende. -1 değil. Şimdi kardeşim Poco'yu seçiyor. Poco babacığım.
Sonra da ben bir ilk kişilik
Arkadaşlar.
kişilikte sonra da ben Colt deneyeceğim.
Şimdi kardeşim Brawl Stars pazarı video şey yapıyor. Neyse başladık haydi. Lan girmiyor. Yeniden başladı arkadaşlar.
Ya
Maalesef. Neyse devam ediyor en azından. Başla. Şimdi kardeşimi izliyoruz. Aa başladı.
çok iyiymiş ama. Bunda değilmiş.
Rosa, işin bitti senin. İşin bitti.
Hayır. Al kaç. Evet.
İşin bitti El Primo.
Ama sende her şey işin bitti. Ha gelemiyor mu? Aa geliyor geliyor.
Hepsinde işim biter. Aha işim bitiyor.
İşim bitiyor. Oğlum ya Rosa.
Ne?
Dur ona özel gücünü at. Aa özel güç ama can veriyor adamlara.
Aa, evet. Ana oldu, bulutlar dönecek, bulutlar dönecek ya.
Ölürsün inşallah.
Ağaçların dibinde ölüyorsun.
Aa öldü Eymen, onun özel güç şeylerini al. Çabuk çabuk çabuk. Bulutlar birlikte olmadan.
10 kupa, 10.
Diğer kişi de ölmüş. Nasıl oldu?
10 kupa aldı.
Arkadaşlar şimdi komşu ses.
10 değil. 9 kupa aldı ya.
Arkadaşlar şimdi komşu
Yo 10.
Hayır 9.
ses 10 kupa aldı.
Yo 10.
Arkadaşlar şimdi komşu
9.
10.
ses oynayacak bundan.
9.
Bir de ben bir de korktum.
Şimdi arkadaşlar komşu ses yine oynuyor.
Tamam, bundan sonra ben yine.
Ama bak ben bu Rosa'dan bıktım bak. Peşime geliyor, geliyor, geliyor.
Oğlum.
Geliyor peşime. Takılıyor. Sen işin bitti Rosa.
Ya ama abdestsiz olsanız video çekiyorduk. Orayı silerim neyse.
Evet. Allah robot.
Hayır işim bitti lan benim. Benim işim bitti.
Evet arkadaşlar, devam.
Oğlum ben bu robot. Bana burayı açma ya.
Evet arkadaşlar,
Bana başka yer aç.
bugünkü videomuzdan bu kadar olsun. Güle güle.
Ya abi ya dur, içinde ben kurtarayım.
Hepinize iyi günler.
Ya dur.
Tamam şey yaparsın. Evet, bugünlük bu kadar olsun. Görüşürüz arkadaşlar. Dur, kapatamadım videoyu.